Piş, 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 piş. Am, nem, nem. Hmm, kalkamadım bir. Hmm. Oh be, gündüz olmuş. Anne, baba, abla. Abla. Ay, onlardan önce ben kalktım ya. Şunları bir koy şuraya. Ya. Bunlar nasıl bir oyuncak ya? Önümden çekemiyorum. Kalkamıyorum ki önümden. Bunlar nasıl oyuncak? Her yer dondurmuş ya. Bir sürü oyuncağı var bu kızın. Bak şuna hele. Anne, baba. Ay ne oluyor kızım? Ya Mia uyan artık. Uyan uyan. Gündüz oldu. Öf be. Prenses sus. Uyandım kızım. E anne, makyaj yapmayı unutmadık mı sence? Doğru söylüyorsun. Evet, terli terli. Evet, kokuyoruz. Hemen parfüm. Parfüm. Uçarak geliyorum. Woo! Dıt. Geldim. Hmm, ben mis gibi kokuyorum artık. Biz banyo yerine bunu kullanıyoruz. Pembe pembe. Yere düştü çocuk kal. Kardeşim alabilirsin. Hmm. Üç tane sıktın. Yok, yanlışlıkla bir yere gitti. Sıra bende. Sıra bende kızlar. Oley. Yes, oh yes. Hmm. Anne biraz kötü kokmaya başladın. Çünkü hep şey aynısından. Tamam. Artık mis gibi kokuyoruz. Ee, özel kıyafetimi giyeceğim. Disney'den aldım. Wednesday kıyafetini. Aa, dance, dance, dance. Dans eden kıza benzedim. I'll dance, dance, dance with my hands, hands yapıyor ya. Özel olduğu için buraya koyuyorum. Yani mantıken asamıyorumdur. Heh.
Hmm. Gel kardeşim. Geldim. Dur. Gel bugün sen üstünü değiştir. Ben de değiştireceğim zaten. Anne sen değiştirmeyeceğim. Yok. Öf, ben de değiştireyim dur. Ya. Babamın iki tane kıyafeti var. Üç tane kıyafeti var. Biri burada, biri burada. Biri de üstümde. Senin iki tane kıyafetin var. Giy bakalım. Evet. Giydim. Ben de değiştireyim dur. Çıkın üstümü değiştireyim. Ay. Ya. Bu ne gıcık bir şey ya. Bu ne gıcık askılık. Değiştirelim mi tokaları? Olur. Yakıştı. Benimki daha çok yakıştı. Ben beğenmedim ama ya biraz. Neyse güzel güzel. Pratik oyunu izleyelim mi? Yok ya Kübra Nisa. Hangi kanal? Kübra Nisa izleyelim bence, gel. Gel kanka. Geldim kanka. Niye kanka diyoruz? Kardeş demeyelim mi? Kanka daha güzel bence ya. Aynen kanka kanka. Ben de gözlüğüm... Aa, gözlüğümü tak. Çirkin durdu ama ya. Ya anne! Şaka yapıyorum, her şey sana yakışır tatlım. Ben. De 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 de. Aa, Hatice teyzen arıyor. Dur ben açayım. Alo kız. Aynen. Bir dakika dur dur. Sessiz al bir. Kızlar bakın buraya gelmiyorsunuz. Bu odaya gelmiyorsunuz. Aşkım buraya gelmiyorsun, tamam mı? Ne geleceğim odaya ya? Şöyle yenileyim. Tamam. Aç aç. Evet evet. Aha aynen aynen. Ya ben çizim yapacağım ya. Takma saçımı da çıkarttık mı? Ya takma saç güzel duruyor. Gel. Ya kanka kaybettim. Ver ver, sen yapmayı bilmiyorsun. Kanka öğrendim, dur dur dur, ver ver ver. Şöyle şuraya gelelim. Hı, hı. Ya çok şıkıcılar. Ben kendime klima alayım. Fış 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 fış.
Hii, okul saatin geldi. Aa, hemen hazırlayayım çantamı. Zaten ablalarım okulu bitirdiler yani gitmelerini. Şöyle resim yapıyoruz zaten. Sadece resim defterlerimi koymama gerek yok. İkisi de. Gel kızım, ben seni göster götüreyim yani. Babam birkaç dakikaya gelir, gel. Aynen ya. O çok güzel ya. Kanka değiştirsek mi artık ya? Ben beğenmedim gibi kendimi. Ve kazandım kanka. Ben de deneyeyim. İçinden konuşur. İki kere oynadım, haberi yok. Kanka niye kalktın? Şunu yapıyorsun ya. <coughs> Kanka öksürdün mü? Evet yani ne olabilir ki? Babası gelir. Allah. Çocuklar geldim. Ne yapıyorsunuz bakalım? Baba ikide bir senin sesin değişiyor herhalde. Evet öyle. İkide bir değişiyor ama şimdi gerçek sesimi döndüm. Öksürdüm orada. Döndüm. Döndüm döndüm. Babam da böyle burnu dıklaymış gibi konuşuyor ya. Çok kötü konuşuyor. Demek ki daha iyiydi lan. Allah. Şey telefon kaybettin değil mi? Aynen kanka. Ve telefon aa, böyle düşüyordu yere. <coughs> Sen öksürüyorsun kanka. Aynen aynen. Hatice kapat artık ya. Tamam. Seni koyalım. Evet kızlar. Artık video oyun oynamayı bırakın.
Komik oldu. Kızlar hadi yatağa. Bey sen şu peruğunu tak, böyle rahat uyamıyorsun. Aynen. Ben sizin aranızda uyuyordum. Yer yok biliyorsunuz. Evet. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videomda evi gezdireceğim. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bu benim ha. Bu da kuzenim. Bu da nerede o çocuk? Lan unuttum. Geldi. Geldim abla. Ben ben siz kapanış yapma. Şunları da sonra düzenleriz. Yarın evi tanıtacağız. Diğer videomuzda. Hmm, bye bye. Bye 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 yani. Bye bye. Ben söyleyemedim Ertan.